Bazı insanlar yenilmez gibi gözükürken diğerlerinin ise en ufak baskı altında neden kırıldığını hiç merak ettin mi? Bunun sebebi ne şans ne de sihir. Cevap mental güç. Ve çoğu insan bunu inşa etmekle uğraşmak yerine hayatlarını konforu kovalayarak, anlık çözümler peşinde koşarak geçiriyor. Sonra da neden her şey bu kadar zor diye yakınıyor. Ama sen, sen bundan farklı olacaksın çünkü bu videonun sonunda zihinsel olarak kırılmaz olmanın yollarına sahip olacaksın. Bahaneleri, kendinden şüphe etmeyi bırakacaksın. Hayatının kontrolünü geri alacaksın. Hazırsan başlayalım. Bölüm bir. Bakış açını değiştir, hayatın değişsin. Öncelikle şunu kabul et. Hayat kolay olmak zorunda değil. Zihinsel olarak güçlü insanlara bir bak. Oraya konfor içinde yaşayarak mı geldiler sence? Hayır. Zorluklara, başarısızlıklara ve her türlü imkansızlığa rağmen devam ettikleri için geldiler. Zihnin bir kas gibidir. Eğer onu zorlamazsan zayıf kalması kaçınılmaz olur. Kolay yolu seçersen kırılgan olmayı da seçmiş olursun. Zor bir şey olduğundaysa maalesef paramparça olursun. O yüzden zihniyetini değiştir. Her zorluk gelişmek için bir fırsat. Her engel seni güçlendiren bir antrenman. Bunu fark ettiğinde zorluklar seni kıran, düşüren şeyler olmaktan çıkar ve seni güçlendiren fırsatlar haline gelir. Bölüm iki. Zihinsel olarak güçlü olmak istiyorsan bu üç şeyi hemen bırak. Şikayet etmeyi bırak. Şikayet hiçbir şeyi çözmez. Seni sorunlara bağımlı hale getirir. O yüzden ya düzelt ya da kabul et ve devam et. Konfor aramayı bırak. Gelişim daima rahatsızlığın içinde olur. Güçlü olmak mı istiyorsun? O zaman seni rahatsız hissettiren ve sana aşılması zor gibi gözüken o zorluklara rağmen bu durumlara bile isteye kendini sokman gerekiyor. Bahaneleri bırak. Bahaneler seni olduğun yerde tutar. Gerçek şu ki kendini ileri götürmenin her zaman bir yolu vardır. Bölüm üç. Mental güç inşa etmek için yapabileceğin günlük alışkanlıklar. Seni gerçekten mental olarak her gün güçlendirecek alışkanlıklardan bahsetmek istiyorum. Bunları her gün yap ve sarsılmaz bir mentale sahip ol. Birincisi, klişe ve evet kulağa kötü geleceğine eminim ama soğuk duş. Eminim bu tavsiyeden nefret ediyorsun. Güzel. Güne nefret ettiğin ama senin mental gücünü ileri götüreceğini bildiğin bir şey yaparak başla. Geri kalan gününün nasıl verimli geçtiğine şahit ol. Egzersiz yap. Zihin ve beden bağlantılıdır. Birini güçlendirirsen diğeri de güçlenir. Güçlü beden eşittir güçlü mental. Meditasyon. Belki saçma gelebilir ama her şeyden uzaklaşıp sadece nefesine odaklanmak, beş dakikalığına bile olsa gündelik hayatın koşturmasından kafanı kaldırıp sessizce nefes almak sana daha iyi bir odak, kontrol ve mental güç kazandıracak. Son olarak her gün sana zor gelen bir şey yap. Erken kalkmak olabilir, fazladan antrenman olabilir, yeni bir beceri edinmeye çalışmak olabilir. Her gün kendi sınırlarını zorladığından emin ol. Yatağa girdiğin vakit en azından kendine bugün şunu şunu yaptım diyebil. Bölüm dört. Baskı altında duygularını nasıl kontrol edersin? Zihinsel olarak güçlü insanlar duygularına teslim olmaz. Onları kontrol eder. Güçlü bir yöntem. Tepki vermeden önce dur. Derin nefes al. Beşe kadar say. Bu küçük alışkanlık sana duygularının kölesi değil, hakim olmayı öğretir. Duygular sahile vuran